Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım ile Specter oynuyoruz. Evet, uzun bir zaman sonunda mikrofonum var ve arkadaşımın da sesleri olacak. Konuş be.
Merhaba. Biliyor musunuz?
Evet evet geliyor. Tamam. Ee, inşallah geliyor. <laughs> Neyse tamam.
Bugün Specter oynayacağız.
Evet, bugün Specter oynayacağız. Gerçek oyununu e, videosunu atacağım. İnşallah atmayı başaracağım. İlk olarak bir oynamayı baş...
Yani bu videodan sonra
İlk olarak oynamayı başarmam lazım. Birazcık fazla korkunç. Neyse işte onun Roblox oyununu oynuyoruz. Adamlar aynısını yapmışlar. Ee, eş, iki, iki, iki tur falan oynayacağız.
e,
İki tur oynayacağız aynen.
aynen ilk tur klasik eşyalarla oynayacağız. İkinci tur yani şey eşyalar alacağız. Onlarla yapacağız. Falan filan.
Bir dakika. Ben şu arkadaşımızın bir sesini fullleyeyim.
E,
Şimdi e,
tamam. Hadi ready verelim.
ana eşyalarla oynayacağız. Yani oyunun bize verdiği eşyalarıyla oynayacağız. Bir sonraki tur ise... Ha dur. Setup'a hemen family on'la medium yapalım. Start. Şimdi e, arkadaşlar şöyle, biz eşyaları ilk olarak oyunun verdiklerini kullanacağız. İkinci de kendimiz bir sürü eşya ekleyeceğiz. Evet, oyunda bayağı iyi olduğumuz için. Yani on, levellerimize bakmayın. Ki benim yap ki ikimiz
Ha, benim zaten bilgim var baya.
yani ikimiz de oyunu bayağı iyi biliyoruz ama e, şeyde az oynadık Roblox'ta. Gerçek oyunu da gerçi oynamadık da. Ya boş verin işte ya.
Ben oynadım. Bu oynamadı. Şey, a, Mert oynamadı. Ben oynadım. Ya.
Ben gerçek oyununu yani oynamaya çalıştım da başarılı olamadım. <laughs> Birazcık fazla korkunç.
Bu arkadaş çok korkuyor.
Aynen. Benim korktuğum pek oyun yoktur yani.
Ben ışık almadım yalnız. Ulan ben niye bunu aldım?
Onu tersi alsaydım aslında da neyse. Neyse boş ver ya.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar aslında ben normal oyunu da oynamaya çalıştım da normal oyunu Roblox'takinin var ya aşırı fazla korkunç. Yani ben korku ben normalde korku oyunlarından korkmam.
M F bende açık bu arada.
Bende de şey termometre. Ee, o kadar
Sen bana şeyi aç.
neyi?
Işığı.
Oğlum ışıkları açmaya gerek yok.
Işığı aç.
Oğlum Bodrum'a inme direkt.
Dur dur. Biraz beynim yandı. Bu manyak adam neredesin?
Buradayım buradayım gel. Hadi gel gel Bodrum'a bakalım. Oyunun mantığını size kısaca anlatayım. Ee, bir tane biz eve giriyoruz. Bir hayaletin olduğunu kanıtlamak için. O, o hayaletle ilgili bir sürü kanıtlar buluyoruz.
Hayalet bize saldırabiliyor.
Yani,
Biz de bu olaylarda kanıtlar buluyoruz işte. Ya oyunu bilmeyen izlemesin.
yani.
Zaten izlemez, istemez. Ve evet, benim burada hep yaşadığım bir şey var.
Oğlum oyunu bilmeyen izlemeden nasıl öğrenecek şimdi, o da var.
O da var. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir olay var. Korkacaksınız muhtemelen.
Ya bak şu arkadaş burada sürekli jumpscare atıyor.
Aynen, ben buradan her çıkarken böyle önümden bir anda geçiyor böyle. Üzerime geliyor.
Burada değil.
Korkmaman, e, dikkat etmenizi önerecektim de ilk defa geçiyor.
Orada değil, orada değil.
Hmm, burasıysa burası olabilir bu arada, ışık yanık. Değilmiş, o zaman bir oda kalıyor.
Aa, kemik buldum.
Kanka o kemikler e, sana artı para veriyor. Reportladığında. Ve kam- kapıyı ben kapatmadım. Işığı da ben kapatmadım. O zaman zaten bir tek burası kaldı. Ben kamerayı şimdiden kuruyorum.
Yani burası zaten.
Dur lan.
Şuranın kapısı kapanmıyor.
Ee, freezing değil bu arada. Tamam hadi gel. Diğer eşyaları al diğer eşyaları alalım.
Evet.
Koy E M F beşi.
Defteri de koydum.
Gözlüğü sana salıyorum. Ee, diğer tabletle telsizi ben kullanıyorum.
Ya gözlük biz işe yaramıyor diye bir kere almadık. Tamam mı? Şey freezing ay fingerprints mi diye iki saat uğraştık ya.
<laughs> Bu arada arkadaşlar bunun muhtemelen part ikisi gelir. Yani bu oyun iyi bir oyun. Seri yapacağım ben bu oyunu yüzde doksan.
Bu arada e, yarın lan oğlum benim de önüme çıktı bu sefer.
Korkuyorum ben. Ben bu merdivenden çıkarken. Lan. Tamam. Şimdi artık buradayız, tamam mı? Kamerayı daha kapının önüne kurmayacağız değil mi? Dur bekle. Kamerayı ben alayım. Kanka sen kamerayı da al. Telsizi de al. Is-, aman ta-, tableti de al. Şey yapsan, E M F beşi ayarla. Ve şunları...
E M F ben ayarladım.
Hayır oğlum o şekilde değil. Şu, şu, her ikisini de şuraya koy anlamında. Gözüksün.
Ya onu ben koyarım, sen koyamıyorsun.
Aa koydum da. Gerçi koyamadım neyse. Al. Hah, yap sana o iş.
Sen de yap.
Tablet, tablet.
Tabii ben bakayım.
Tamam. Dur bekle bir bakayım. Yok hiç gözükmüyor. Ama defter aşırı iyi gözüküyor. Defteri sakın değiştirme. Kapıyı ben kapıyı kapat bu arada.
Tam görünüyor mu?
Dur bekle bakayım. Aa, kamera yazısından dolayı gözükmüyor. Biraz ta-, kapının bayağı bir önüne koyabilirsin.
Bir dakika bir versen bana.
Birazcık önüne koy.
Bir bana atsan tablet.
Attım. Ben o sırada birazcık şeyler, bir şeyler konuşayım şu arkadaşlar.
Oğlum görünüyor bu arada, ben görebiliyorum.
Tamam o zaman sen de kalsın tablet.
O kitabı attı. Görenler görmüştür.
Bu arada şöyle kötü bir yan var. Ee, benim oyunda ses yok.
Aynen. Mert'in... Lan ışıklar gitti. Ee, evet arkadaşlar. Mert'in bilgisi, Mert arkadaşımızın bilgisayarının bilgisayarı o kadar eski ki arkadaşımızın bir... Haya, saldırıyor, saldırıyor, saldırıyor. Arkadaşımızın bilgisayarı kare. Evet, bildiğiniz kare yani adamın bilgisayarı. Ve geliyor. Lan! Ya abi ya. Abi var ya çok şanssızlık, neyse.
Ee, şey videoyu açabilirsin.
Açtım zaten. Ee, arkadaşlar minik bir error verdik. O değil de rastgele atmıştık.
Benim iki ve üç doğru çıkmış.
Bende de iki ve üç doğru çıktı. Rastgele attık, iki ve üçü doğru çıkardık. Ve
Şey bu arada şimdi eşya alacağız.
evet. Ee, eşyalı da bir tur oynayalım. Yoksa benim ya, yani biz bayağı iyiyiz bu oyunda aslında. Eşyasız da geçebiliyoruz da bu.
Ee, biz bir videoyu durduralım, eşyaları alıp geri açalım bence.
Tamam.
Geldim.
Evet arkadaşlar, eşyalarımızı aldık. Şimdi ekleyeceğiz.
Aslında ben çok da bir şey almadım ama bu arkadaş direkt gömçürdüğü için.
<laughs> Ee, arkadaşlar benim korkum şu inşa... Valla bin lirayı harcadım ben bunun için. Şu an dokuz liram var. bin yüz lirayı harcadım. Valla sırf bu video için <laughs> bakın bunları aldık.
Aa,
Birazcık fazla almış olabiliriz. İ-, var ya geçenki gibi oyun çökmüştü, tamam mı? Böyle benim bin liralık, onun da dört yüz liralık eşyaları boşa gitti işte. Gene öyle olursa şurada küfür ederim. Tamam neyse. Evet başlıyoruz. Mert hadi ver. De şimdi böyle gene oyunun çöküp bizim böyle bir eşyalarımızı silmesi yok mu? Oyunun yapımcısına yazdık. Cidden oyunumuzu sil, aman eşyalarımızı sildi. Biz Mert'le kafayı yedik.
yani oyunun şeyine yazdık grubuna. Ee, bizim eşyalarımız gitti falan yazdık. Sonra tüm herkesin gitmiş onu öğrendik.
Ya benim bin liran gi-, gitti. Hadi Mert'in gene dört yüz lirası gitti. Siz bin liranın emeğini biliyor musunuz? Yani bin lira çok zor bir şey. Ve şu an oha oyunum lan dur lan niye normal alıyorum? Oyunum var ya şu an benim oyunum çöküyor kanka.
Her şeyden
Ee, evet arkadaşlar birazcık fazla şey almış olabiliriz.
İşin garip tarafı benim oyunum hala çok iyi.
Kanka benim oğlum bu, bu, bu arada bunun bilgisayarı kare arkadaşlar.
Aynen.
<laughs> Dünyanın en kötü bilgisayarlarından biri. on yedi yıllık bir bilgisayarı var arkadaşımızın. Ve bilgisayarı kare.
on yedi değil on iki buçuk.
Kanka. Ne? Za. Sa. Hadi lan çabuk ol.
Sen karavanda karavanda halay mı çekiyorsun lan?
Baskın,
Sen gelsene lan şuraya.
baskın yedim baskın.
Kimden?
Neden?
Ya gel hadi ya. Videodayız.
Neredesin sen?
Ya Bodrum'dayım. Ben ilk katı... Aa burası. Buldum odayı.
Ya Bodrum mu cidden ya?
Evet ve Bodrum'da çok kötü bir oda ve freezing değil. Kanka görürsün sen. Kamerayı zaten... Kamerayı falan sen kur. Ben kanka bir dört beş tur bir dört beş tur gezme git, gidip gelmemiz lazım.
Kameram yok mu?
Yani birazcık fazla eşya aldım ben. Çok az. Yani çok az fazla. O kadar da fazla değil bence. Mert bir kırk sekiz tur gelip gelmemiz lazım. Ne düşünüyorsun bu konuda? kırk sekiz tur gelip gelmeye cesaret edebilecek misin? Fingerprints olmaz herhalde. İnşallah jumpscare yemem. Ya!
Ne oldu lan?
Bir, bir turda jumpscare yemeyeyim ya. Bir turda ya. Ee, kanka diğer kamerayı da getirdim. Telsiz de getirdim.
Ya oğlum ben koymakla uğraşamayacağım ya. Sen koy yerine.
Kanka dur bekle. Bir turda gel gel sen de benimle gel.
Dur dur kamerayı koyacağım.
Flashlight'a... Oğlum bütün kapıları kapattı ya.
Cidden tüm kapıları kapattı. Benim oyunum çökecek. Haberin olsun. Lan kapıyı açıyorum kapatıyor ya.
Kanka yalnız birazcık şey mi olsan yani çabuk mu gelsen? Çünkü daha benim bir tur daha dönmem gerekecek de.
Hmm.
Sen de mi yardım etsen?
Oğlum adam benim kafam, kafamı kapıya sıkıştırdı.
<laughs> Aferin. Benim de suratıma kapatmıştı da neyse. Ben bu oyunda jumpscare yemekten sıkıldım bu arada. seksen sekiz milyon tane eşya getirdiğimiz için birazcık fazla. Tamam ya, ben de geldiğimde herhalde biterler. Dur şu strong flashlight.
Yok yok. Benim bir tane daha getir götür yapmam gerekecek.
Sen git yani, ben artık son, son gidişim benim. Sıkıldım cidden. Ben. Ya ben artık o kadar şey oldu ki. Tamam kanka, o zaman şöyle yapalım. Ee, neyi almayalım?
Şu normal şeyleri almayalım. Flashlight'ları.
Flashlight'ları zaten almayacağız. Gözlük, E M F beş ile termometreyi de sen al. Diğerlerini de. Gerisi, Sanity sodayı boş ver. Ee, arkadaşlar keşke...
Hayır, her şeyi boşaltalım abi.
Kanka ben bir tur daha gitmem vallahi. Ben, benden bu kadar. Ben dört tur gittim.
Abicim iki tane kaldı, iki tane.
Ya tamam yeter artık ya. Evet arkadaşlar birazcık fazla eşya al.
Sen de bir git gel yapman gerek şimdi.
Ne?
Git gel yapman gerek diyorum.
Benim mi?
Hı hı.
Niye?
Işığı kaldı.
Ya oğlum yeter ya. Ne kaldı ki? Lan? Buradan geçiyor. Tam tam daha fazla gitmemize gerek yok. Kanka ne alacaksan al.
Alayım bu dağınıklığın içinden.
Vallahi ben istediğim şeyleri alamıyorum ama neyse. Şimdi şunu açıp atalım. Şunu ben elime alayım. Hayalet bu arada buralardan geçiyor. Hatta bakabilirim. Kapılar. E M F beş kaç? E M F beş iki.
Ben ışık yakıyorum.
Buradan geçiyor. E M F beş beş oldu.
Of. Bir E M F beş değil mi?
E, aynen.
Ahmet.
Efendim. Hay saldırıyor, saldırıyor, saldırıyor.
Ne?
Saldırıyor oğlum, saldırıyor. Gel gel şurada tur atacağız. Kaçarken. Kaç saklanacak yer yok çünkü. Tur atacağız.
Arkamızdan çıkıyormuş.
Kanka o zaman dünya çok şanssız bir oluruz. Ee, bıraktı tamam bıraktı.
Ghost'ı çakmakla yaksak.
İyi fikir. Neyse boşver.
Bak.
He. Ee,
Bir E M F beş değil mi?
evet bir E M F beş. iki daha belli değil. Birazcık konuşayım ben Spirit Box'ta. What's your favorite room dedim.
Friendly'yi doğru yazdın değil mi?
Evet. O değil de ben az önce E M F beş gene beş oldu. Ama bunun bir anlamı yok. Sakın üç, ikiye de E M F beş yazma, seni döverim şurada.
Hı.
Atak yaptığı an şu kapıdan geçeceğiz, tamam mı? Oğlum E M F beş gene beş oldu lan. Hadi üç kanıtta E M F beş. Geçelim gidelim. Nasıl fikir? E, e abicim.
Ben etrafa bakıyorum.
Give us a sign.
Oğlum şu balon balığı var ya.
Us a sign. Psikolojini mi bozuyor?
Hayır. Parmak izi zannettim.
<laughs> Ya onu ben çok kez yaşıyorum. Ama benim psikolojimi bozuyor balon balığı. Ve kanıt yok. Bize kanıt vermiyor bu arkadaş.
Orbs falan da yok.
E M F beşi verdi, başka yok ki. Hadi E M F beş diğer. Ee abicim. E abicim.
Spirit Box'ı denesene bana.
Tamam. Ee, where are you? Saldırıyor, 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 koş.
Ben gidici olabilirim. Hah. Son saniye.
Around yazdı. İki spirit box. Aa!
Spirit Box.
Kağıdı. Kağıtlı, kağıt düştü ve az önce çok güzel bir cam ses efekti geldi. Videoyu izleyip, gerçi ses yok, neyse.
Onu sonra izlerim.
Bir başka bir yerden, başka bir şeyden izleyip sesi inceler dinlersin ve bu hayalet bug'a girmiş olabilir. Öyleyse birazcık şanslıyızdır.
Bitti mi?
Hayır, hala saldırıyor.
Tamam, Spirit Box yapayım. Bende Jinn oluyor.
İki spirit box. Vallahi daha bir sürü, şimdi bir sürü şey olabilir kanka.
Bitti mi atak?
Evet. Oğlum, orbs yok. Fingerprints yok. Termometre değil. Writing yok. Bak. Şurada motion sensörde hemen gözlüğü takıyorum ama hala göz burada değil ya. Yetiştiremiyorum. Tam taktığımda gidiyor.
Yalnız arkadaşlar siz bizim yaptığımız gibi o kadar fazla gereksiz item almamamız lazım. Yani mesela şimdi bu şeyin burada ne, ne işime yaradı? Yani mesela ikinci bir defter ne işe yarayacak? İki, iki, bir E M F, bir gözlük yok. Bir, bir de termometre hala orada mesela.
Üç nano olabilir bu arada.
Yani iki kişi için birazcık fazla şey aldık.
Yani oğlum taşıyamaz.
Ee, evet arkadaşlar sanırım part iki gelecek. Bunun devamı gelecek. Yüksek ihtimal. Çünkü yirmi dakika genellikle sürüyor bu kayıt şeyi. Kay-, kayıt şeyi arkadaşlar. Ee, o yüzden şu an kırk saniye kalmış. Bu yüzden bunun part ikisi gelecek. Yani Mert, biz Mert'le bir tur daha oynayacağız değil mi? Evet.
Aynen. Bye bye.
Hayır lan, daha bay bay değil.
Niye?
S-, neyse arkadaşlar şimdi görüşürüz diyelim. Ee, buradan devam edeceğiz. Gerçi oyuna devam aslında edebiliyoruz. Ama biz oyunu kapatmayacağız. Süre bittiği için video biter biter. Neyse ya. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay, işte bu kadar. on saniye sonra kapanacak zaten. Amma konuştum.